Yalnız yalnız Loli tanrısı indi. Zili çalırsam ne olacak bilirsin. Bu bir kurtuluşun ağıtıdır. Hazır başla. Bana dokun tutuklandın. Öpücükle yoklama zamanı. 1, 2, 3, 4.
Özür dileriz.
Özrünüzü de duyamıyorum ki. İlahi arınma Loli Tanrısının ağıtı. İleride senin gibi birinin benden hoşlanmasını istemem. Ağzını çamurlu su ile yıka. Mahkemede görüşelim. Okey? Öyleyse polis bey onu gelip alın. Bu değersiz delüsyoner acınası kişiyi.
Yiyeceğim, bekle lütfen.
Velilerin seni böyle görmesini ister misin?
Yiyeceğim, çok tatlısın.
Ya teşekkürler. İyi işte. Loli Loli tanrısı iner. Bu suçlulara karşı temkinli oluver. Eğer edepli birisi değilsen hemencecik yok ol lütfen. Sevgili Loli Loli tanrısı iner. Bu zili çalsam ne olursun bilirsin sen. Sevgili kibar ve harika olan abi, hadi gel ve cennette uykuya dalıver. Bilirsin ya, en iğrenç insanlar tüm dünyaya yayılıyorlar. Millet, hepinizi ifşa edeceğim.
Bana dokun tutuklandın. Öpücükle yoklama zamanı. 1, 2, 3, 4.
Özür dileriz. Özrünüzü de duyamıyorum ki. İlahi arınma Loli Tanrısının ağıtı. Pekala. Hapishanedeki hepiniz. Tutuklu fan buluşması zamanı. Kulaklarınızın pasını alacağım. O yüzden iyi dinleyin lütfen, tamam mı?
Karaktersiz. İğrenç. Kapa çeneni. Kapatın çenenizi lütfen. Nefret ediyorum sizden. Acınası. Sakat, zayıf, değersiz. Ha! Siz işe yaramaz abiler ve ablalarım. Hepiniz çöpsünüz artık, size yok umut falan. Pislik dezenfeksiyonu %110. Kişisel gücüm hemen etkinleş.
İlahi arındırma. Yuişin. Tekrar Yuişin. Bir kez daha Yuişin.
Kıyamet günü bu ilahi internete kan yağdığı gün tüm bu salak lolikonlar iliklerine kadar arındırıldı. Buna Yui ışını dendi.
Yui her şeyi affedecek.
Evrendeki tüm çirkinlikleri boş tuvale çizmek istersen beyaz ve temiz olan bu tuval
kirlenecek ve ağlayacak. Yalnız kız geri dönüp elini nazikçe sana uzatır. Cennet diye bir yer yok ki.
Yetişkin olan tüm arkadaşlarıma. İçine düştüğünüz hiçlikle boğulmanın anlamı ne? Hey! Söylesene bana Yui, cidden hiç mi, hiç mi anlamıyor? Loli Loli tanrısı iner. Hoşça kal gülümsemesiyle bay bay diyelim. Hadi bu butona basayım ve hayatını sonlandıralım.
Sevgili Loli Loli tanrısı iner. Bu zili çalsam ne olursun bilirsin sen.
Sevgili kibar ve harika olan abi, hadi gel ve cennete uykuya dalıver. Bu bir kurtuluşun ağıtıdır.
Hazır başla. Bana dokun tutuklandın. Öpücükle yoklama zamanı.
1, 2, 3, 4.
Özür dileriz. Özrünüzü de duyamıyorum ki. İlahi arınma Loli Tanrısının ağıtı.
Gerçekten iğrençsin.